YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'deki transfer gündemini konuşacağız. Genel olarak zaten takip eden arkadaşlar biliyorlar ki ya Twitter'dan ya Instagram'dan, TikTok'tan, diğer sosyal medya sayfalarından oldukça aktif bir şekilde bu transfer haberlerini sizlere aktarıyorum. Uzun zamandır da video çekmiyordum. Genelde shortslar üzerinden ilerliyorduk, oyuncu analizleri vesaire. Şimdi dedim ki bari bir transfer videosu çekelim. Çünkü Fenerbahçe ile ilgili çok fazla gelecek gidecek oyuncuların isimleri anılıyor. Az önce de Zenit maçının, hazırlık maçının ilk yarısını izledim. Bari devre arasındayken de videoyu çıkartalım dedim. İlk yarıya biraz bakacak olursak aslında Zenit maçı ile ilgili şöyle bir durum var. Fenerbahçe Zenit'e göre tabii ki daha hazırlıksız başladı. Çünkü Zenit artık Rusya'da ligler başlayacağı için Zenit daha hazırlıklı şu anda Fenerbahçe'ye göre ama en fazla göze çarpan özelliklerinden birisi Fenerbahçe'nin stoperde sorun yaşadığı, orta sahada sorun yaşadığı ve hücum hattında da hemen hemen her bölgede o iskelette sorun yaşadığını net bir şekilde gördük. Özellikle bu yaratıcı oyuncu konusunda Fenerbahçe'nin problemi hala devam ediyor diyebiliriz. Peki şimdi Fenerbahçe'de mesela şunu gördük. Arda Güler top ayağına geldiği zaman Fenerbahçe'de birçok taraftarı heyecanlandırıyordu ve aslında bütün takım da Arda Güler'in ayağına bakıyordu efektif oyuncu bakımından. Şimdi Arda'nın gidişiyle beraber oraya kim gelecek? Tekrardan acaba tek bir oyuncunun ayağına mı bakılacak yoksa birden fazla yıldız oyuncu gelerek hepsinin ayağına mı bakılacak? Ve artık bu da Fenerbahçe'nin transfer dönemindeki çalışmalarıyla alakalı olan durum. Bu konuda zaten Zaha ile görüşmeler devam ediyor. Sebastian Szymanski ile görüşmeler devam ediyor. Ben de aynı zamanda notlarıma da bakıyorum ki isimlerde karışıklık olmasın. Yanlış isimleri zikretmeyelim. Zaha'dan başlayalım isterseniz. Wilfried Zaha şu anda serbest oyuncu durumunda. Geçtiğimiz günlerde Zaha tarafıyla yaptığımız görüşmelerde şunu öğrendik. Zaha'ya 4 kulübün ciddi manada teklifte bulunduğunu öğrendik. Bunların haricinde tabii ki ilgilenen, teklifte bulunan takımlar var ama 4 kulüp Zaha'nın çok fazla dikkatini çeken kulüpler olmuşlar. Hem maaş teklifleri olsun, bonservis, imza parası, bonservis değil de imza parası ve maaş konusunda. Bu takımlar arasında Zaha'nın zaten en fazla yapmak istediği durum şuydu. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olan bir takıma transfer olmak istiyordu Zaha. Fakat şu anda Avrupa'daki en iyi teklifi Fenerbahçe verdi. Artık oyuncunun da kısa bir zaman içerisinde bir karar vermesi bekleniyor. Şöyle bir durum var aldığımız haberlere göre artık Zaha'nın kararını Fenerbahçe'den yana kullanılacağı iddia ediliyor. Yani oyuncu tarafından, en azından oradaki bilgi aldığımız kişiler tarafından böyle bir bilgi geldi. Yani artık biraz daha süreç ilerledikten sonra artık son bir hafta içerisinde Zaha ile ilgili net bir durumu da paylaşmış olacağız. Fakat artık Fenerbahçe yönetimi de oyuncudan bir an önce bir karar vermesini istediğinin altını çizelim. Onun dışında Zaha tabii ki çok önemli bir oyuncu. Fenerbahçe'deki o yıldız oyuncu kavramını Dzeko ile beraber tamamlayacaklar ki Fenerbahçe'de son yıllarda kadroya baktığımız zaman bu kadar net yıldız oyuncu yoktu. Yani artık en son herhalde Van Persie'ler, Nani'ler vardı diyebilir. Şimdi Dzeko forvette, sol tarafta Zaha, Eğer oyuncu gelirse sağ tarafta da Sebastian Szymanski ismi anılıyor ki bu da Fenerbahçe'nin hücum hattına kalite olarak önemli ölçüde olumlu şekilde yansıtacaktır. Sebastian Szymanski genç bir oyuncu, 24 yaşında, Fenerbahçe'nin Arda Güler yerine düşündüğü oyunculardan birisi. Ama Szymanski ile ilgili şunu söylemek lazım. Szymanski sadece Arda Güler kadar yetenekli, top ayağına geldiğinde heyecanlandıran bir oyuncu değil. Bunu altını bir şekilde çizelim tekrardan. Szymanski ama Fenerbahçe'deki o efektiflik sorununu çözebilecek oyunculardan birisi olarak transfer edilmek isteniyor Sarı Lacivert takıma. Szymanski'deki durum şu. Fenerbahçe kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. En son Fenerbahçe 8 milyon euroluk bir teklifte bulunmuştu kulübüne. Kulübü bu teklifi reddetti fakat Fenerbahçe'nin yeni bir teklif yaptı ve bu teklifin de tam olarak rakamına ulaşamadım ben. Bu teklife kulübünün sıcak baktığı bilgisi var. Szymanski zaten Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Bunu biliyoruz. Hatta Fenerbahçe tarafından yapılan görüşmelerinde oyuncu tarafıyla olumlu yönde ilerlediğini söyleyebiliriz. Peki bu görüşmeler nasıl oluyor? Şimdi Fenerbahçe kulübüyle görüşürken oyuncunun aynı zamanda oyuncuyla görüşmek için de kulüpten izin istiyor. Kulüp de verdiği için izni. O yüzden Szymanski ile görüşmeler devam ediyor. Şimdi Szymanski hızlı bir oyuncu arkadaşlar. Dribbling özel yüksek olan bir oyuncu. Birebir de etkili olan bir oyuncu. Duran topları kullanan bir oyuncu. Fenerbahçe'ye de katkı sağlayacaktır Szymanski. Hızlı bir şekilde diğer oyunculara bakalım. Gelmesi muhtemel oyunculara tek tek gidiyorum. Çok da fazla zamanınızı almayacağım. Mert Müldür hamlesi var. Mert Müldür zaten Sayın Başkan'ın geçtiğimiz yıldan, hatta ondan önceki yıldan beri uzun süredir peşinde olduğu oyunculardan birisi ki özellikle yerli statüsü konumunda olduğu için oldukça önemli bir transfer. Çünkü 3 yerli olacak. Ferdi'nin takımda kaldığını düşünelim. Mert Müldür'ün geldiğini düşünelim. Bir artı daha yerli gerekiyor. Ya kaleci rotasyondan kullanacak Fenerbahçe, yabancı kaleci gitmeyecek ya da İsmail Yüksek'i, Emre Mor'u kullanarak orayı üçleyecek Fenerbahçe Mert Müldür geldiği takdirde. Mert'le ilgili herhangi bir kesinlikle bir sıkıntı yok. Oyuncudan yana bir sıkıntı yok. Kulübü olan görüşmelerde de çok olumlu yönde ilerliyor. Ben artık kısa bir zaman içerisinde Mert Müldür'ün olumlu yönde transferin açıklanmasını bekliyorum. Umut Nayır durumu var. Umut Nayır'la ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Zaten oyuncuyla anlaşma sağlandı. Kulüplerin anlaşmasını bekliyordu. Kulüplerde anlaşma sağlandı. Birkaç gün içerisinde Umut Nayır transferinde Fenerbahçe açıklar. Umut'un gelişiyle beraber aslında Fenerbahçe'de Dzeko var, Batshuayi var, Joshua King var, Joao Pedro var, Serdar Dursun var. 6. sırada Umut Nayır. Fenerbahçe'de çok fazla forvet oyuncusu var. Joao Pedro'ya teklifler var. Bu zaten bunu Twitter'da herhalde ilk duyuran kişilerden birisi. Hem İtalya'dan hem Arabistan'dan teklifler var. Oyuncunun Arabistan'a gitme ihtimali çok yüksek. Joshua King ile ilgili olan durum şu şekilde. Teklifler var ama yönetim bekletiyor. İsmail Hoca'nın kararına göre hareket edilecek Joshua King'de. Serdar Dursun'la yolların ayrılması planlanıyor. Onun yerine zaten Umut Nayır geldi ve artık Fenerbahçe'de de forvet transferinin bu şekilde sonlanmasını bekliyoruz. Zaha'yı forvette değil kanatta düşünüyoruz.
Onun dışında oyunculara tekrar bakıyorum. Djiku. Evet, stoperde Fenerbahçe'nin anlaşması sağladığı oyunculardan birisi. Birkaç gün içerisinde bu transfer resmi olarak açıklanır. Djiku şöyle bir durumda aslında Fenerbahçe'nin ana planı Becao'ydu. Plasesi Djiku'ydu. Becao için Fenerbahçe kulübünün Udinese ile yapmış olduğu görüşmelerden olumlu sonuç alınamadı. Çünkü 10 milyon eurodan aşağı inmediler. Böyle bir durumda da Fenerbahçe alternatifindeki geçtiğimiz yıl Strasbourg'da Fransa'da oynayan Djiku ile görüştü ki bonservisi elinde olan bir oyuncuydu. Bence Djiku'nun transferi Fenerbahçe'ye bonservis ücreti ödenmeyeceği için olumlu yönde etki edecektir diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin stoper tandeminde Peres ve Djiku olacağını düşünürsek bence oldukça iyi bir ikili olabilirler. Çünkü Peres hızlı bir oyuncu, Djiku hızlı bir oyuncu değil. Fakat Djiku top tekniği, topla çıkabilen, aynı zamanda sert bir oyuncu. Bu sertliği tabii ki eksi yönü var. Bizim özellikle ligimizde kart görme ihtimali fazla olacak Djiku'nun. Orsolini için görüşmeler devam ediyor hala. Ondan yana kulübüyle de görüşüyor Fenerbahçe. Bir sıkıntı şu şekilde Orsolini'den yana Fenerbahçe aslında şöyle şu şekilde bakıyor duruma. Orsolini ile anlaşırız ama kulübün istemiş olduğu rakamı ödeyemiyor. Çünkü kulübü 13 milyon euro istiyor dedi Fenerbahçe tarafı. Ama Fenerbahçe hala Orsolini'den vazgeçmedi. Görüşmelerini devam ettiriyor. Takım arkadaşı Dominguez var. Dominguez konusu şu şekilde arkadaşlar. Fenerbahçe'nin orta saha için düşündüğü isimlerden birisi. Fenerbahçe bir teklif hazırlamıyor. Sadece oyuncunun bonservisi hakkında kulüpten bilgi alıyor. Oyuncu tarafıyla bir görüşme yapılıyor maaş isteği konusunda. Şöyle bir bilgi geldi. Orsolini Dominguez ikilisini, Fenerbahçe Dominguez ikilisini bir paket halinde, ikili paket halinde transfer edebilir tarzında. Fakat bu rakamlar çok yüksek olacağı için şu anda da net bir şey söylememek gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe'nin bu iki oyuncu için net bir şu ana kadar transfer teklifi yapılmadı. Sadece Orsolini için teklif yapılmıştı. De Gea konusu var. Kaleci şu anda bonservis elinde olan oyunculardan birisi de Fenerbahçe De Gea hakkında bir görüş aldı oyuncudan. Maaş isteği konusunda, imza parası konusunda bir görüşme yapıldı. Oyuncu tarafıyla, daha doğrusu menajerler tarafıyla. Fakat şu anda henüz oradan resmi bir durum söz konusu değil çıkan. Paredes konusu var. Paredes ile ilgili durum şu. Fenerbahçe aslında biz bunun haberini yapmıştık. Mayıs ayının sonunda, Haziran'ın başında Paredes'le ilgileniyordu. Onun dışında yeni görüşmeler de yapıldı tabii ki. Fakat oyuncunun Galatasaray'a daha yakın olduğunu söylemek gerekiyor. Şu anda notlarım arasında bir tek Attila Szalai kaldı. Attila Szalai'yi de tabii ki Union Berlin çok fazla istiyor ve Berlin'e gitme ihtimali çok yüksek. Fenerbahçe kulübü Attila Szalai'nin ayrılığına sıcak bakıyor. İsmail Hoca da zaten Attila'nın ayrılmasını istiyor takımdan. Şöyle bir durum var. 14 milyon euro civarında bir teklifin geldiği söyleniyor Attila Szalai için. Szalai zaten bu rakama giderse Union Berlin'in transfer rekorunu kırmış olacak. Şu ana kadar bildiğim kadarıyla en yüksek rakam 8,5 milyon euro olarak ödemişlerdi. Szalai takımına ayrılacak. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Çok büyük bir ihtimalle Union Berlin'e gidecek. Onun dışında Fenerbahçe'de tabii ki ayrılacak birçok isim var. Fakat bunlar da artık yavaş yavaş teklifler geldikçe ortaya çıkacak. Mesela Rossi'nin İtalya'dan, Arabistan'dan, Yunanistan'dan, Brezilya'dan teklifler var. Rossi'ye ilgilenen kulüpler var. Onun dışında Arao ile ilgili aynı şekilde, Gustavo Henrique aynı şekilde. Fenerbahçe'de bu isimler şu anda kadroda düşünülmüyor. Artık İsmail Hoca'nın vereceği karara göre arkadaşlar netleşecek bazı durumlardı diyerek videoyu çok da fazla uzatmadan, sizlerin de canını sıkmadan videoyu bitirelim. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer transfer yayınlarında görüşmek üzere diyelim. Görüşürüz.